Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle işçi problemleri çözmeye devam edeceğiz. Hemen örnek sorumuza bakalım. Bir işi Melih ile Eda 6 günde, Elif ile Melih 8 günde, Eda ile Elif 12 günde bitiriyorlar. Buna göre Melih tek başına bu işin tamamını kaç günde bitirir? Ben Melih x günde, Eda y günde, Elif ise z günde bitirsin diyorum işin tamamını. O zaman bana diyor ki Melih ile Eda yani 1 bölü x 1 bölü y kaç günde bitiriyormuş? 6 günde. Bu şekilde yazabiliriz. Elif ile Melih. Elif neydi gençler? Z. Melih de biliyorsunuz x günde bitiriyordu. Beraber 8 günde bitiriyorlarmış. Eda y idi. Evet. Elif de Z idi. Eda ile Elif de kaç günde bitiriyormuş? 12 günde. Bana Melih'i soruyor. Yani X'i soruyor. Melih kaç günde bitirir? Yani X'i bul diyor. O yüzden ben ne yapacağım gençler? Şu en aşağıdaki denklemde görüyorsunuz X yok. Diğer ikisinde X var. Eksi 1 ile çarpıyorum bu en aşağıdaki denklemi. Diğerlerini aynen yazacağım. Bakın. Ya da şöyle düşünün. Eksi 1 ile çarpacağım ya. Uzatmayalım. Diğerlerini aynen yazmayalım. Biraz uzun olacak o zaman. İşaretleri eksi 1 ile çarpınca ne olacak? Eksi 1 bölü y, eksi 1 bölü z, eksi 1 bölü 12 mi olacak? Taraf tarafa toplayacağım hepsini. Eksi 1 bölü y artı 1 bölü y sıfırladı. Eksi 1 bölü z artı 1 bölü z birbirini sıfırladı. Geriye ne kaldı? 1 bölü x ile 1 bölü x kaldı. Yani 1 bölü x ile 1 bölü x'i toplayacağım solda. Sağda ne var? 1 bölü 6, 1 bölü 8, eksi 1 bölü 12 var. Paydalar aynı olduğu için burası 2 bölü x oldu. 6, 8 ve 12 kaçta eşitlenir gençler? 24'te eşitlenir. 4 ile, 3 ile ve 2 ile çarpacağım. Biraz aşağı yazmam lazım. 2 bölü x eşittir. Paydamız 24. Burası 4 bölü 24. Burası 3 bölü 24. Burası da eksi 2 bölü 24 yaptı. Yani biz ne bulduk? 2 bölü x eşittir. 7'den 2 çıktı. 5 bölü 24 mü? İçler dışlar çarpımı yapalım. 48 eşittir 5x demek. Bize x lazım. İlk tarafı 5'e böldüğümüzde Melih demek ki bu işi kendi başına kaç günde yapıyormuş? 48 bölü 5 günde bitirir. Tamam mı gençler? Zorluğu yok aslında. Devam edelim. Bu örnek sorumuzdu. Benzer bir soruyla.
Bir işi Ali ile İhsan 8 günde. Yine Ali'ye x diyorum, İhsan'a y diyorum. Varol ile Ali 16 günde. Varol'a z, Ali'ye mecburen yine x diyeceğiz. İhsan ile Varol y ve z 24 günde bitiriyorlar. Buna göre Ali tek başına bu işin tamamını kaç günde bitirir? Şimdi Ali ile İhsan 8 günde. Varol ile Ali 16 günde. İhsan ile Varol 24 günde bitiriyorlar. Ali tek başına kaç günde bitirir diyor. Ali hangisiydi? X'ti. Yani bize X'i soruyor. Yine X olmayan denklem en aşağıdaki denklem değil mi? Onu eksiyle çarpacağım. Yani eksi 1 ile çarpacağım. Ve sonra taraf tarafı toplayacağım. Yine sadece bunun işaretlerini değiştiriyorum. Eksi 1 bölü y, eksi 1 bölü z, eksi 1 bölü 24. Taraf tarafı toplarsam sıfırlar. Bu ikisi de birbirini sıfırlar. Yani 1 bölü x ile 1 bölü x kaldı solda. Sağda 1 bölü 8, 1 bölü 16, eksi 1 bölü 24 kaldı. Burası ne yapar gençler? 2 bölü x. 8, 16 ve 24 kaçta eşitlenir? 48'de eşitlenirse burası 6 yapar. Burası 3, burası da 2 yapar. Yani 6 bölü 48, 3 bölü 48, eksi 2 bölü 48. Düzenleyelim. 2 bölü x eşittir. Burada da 9'dan 2 çıktı. 7 bölü 48. İçler dışlar çarpımı yapalım. 48 kere 2, 96. İlk tarafı 7'ye bölelim. X ne çıktı? 96 bölü 7 günde yaparmış. Ali tek başına kaç günde yapar diyor. Ali zaten x'ti. Onu da bu şekilde buluyoruz gençler. Devam edelim. Bir işi Aygün ile Erdem 9 günde. Yine başlıyoruz. Aygün x olsun, Erdem y olsun. Erdem ile Sezin 12 günde. Aygün ile Sezin 18 günde bitirebiliyorsa üçü birlikte bu işi kaç günde bitirirler? Bakalım. Aygün ile Erdem 9 günde. Tamam. Erdem ile Sezin 12 günde.
Aygün ile Sezin 18 günde bitiriyor. Bana diyor ki üçü birlikte kaç günde bitirir? Yani şunu soruyor. Aygün, Erdem ve Sezin diyor acaba kaç günde bitirir? Değil mi? Yani şu daha doğrusu doğru ifade edelim. 1 bölü A. A'yı soruyor. Yani bana 1 bölü X, 1 bölü Y ve 1 bölü Z lazım. Taraf tarafa toplayacağım. Burada hiç çarpmayacağım bir şeyle. Eksi 1 ile falan çarpmayacağım. Bakın 1 bölü X, 1 bölü X toplayınca 2 bölü X mi yaptı? 1 bölü Y, 1 bölü Y toplayınca 2 bölü Y yaptı. 1 bölü Z, 1 bölü Z toplayınca 2 bölü Z yaptı. Sayılara bakalım. 1 bölü 9, 1 bölü 12, 1 bölü 18. Şimdi 9, 12 ve 18 gençler isteyen ekokunu da bulabilir. 72'de eşitleyeceğim. 8 ile çarpacağım. 6 ile çarpacağım. Burayı da 72 olması için 4 ile çarpmam lazım. Şimdi sol tarafta bir şey dikkatimi çekiyor. 2 bölü x, 2 bölü y, 2 bölü z. İkiler ortak değil mi? İki parantezini alırsak burası 1 bölü x yapar. 1 bölü y yapar. 1 bölü z yapar. Eşittir. Karşı tarafın paydasını 72 ile eşitledim. Neydi? 8 bölü 72, 6 bölü 72, 4 bölü 72. Biraz daha düzenleyelim. Bakın. Burası kaç yapar? 72 yazdım. 10, 18 mi? 72 ile 18'i sadeleştirebilirim. 18'e böldüm 1, 18'e böldüm 4. Gençler, bana sadece 1 bölü x, 1 bölü y ve 1 bölü z lazım. Karşı taraf 1 bölü 4 oldu. Her iki tarafı 2'ye böldüğünüzde şöyle yapalım. Her iki tarafı 2'ye bölelim. Bakın bunlar sadeleşir. Burası da ne çıkar? Ayrı bir yerde yapacağım. Birinci kesir 1 bölü 4 aynen kalır. İkinci kesir ne? 2 bölü 1. Ters çevirip çarpacağız. Ne çıkacak? 1 bölü 8. Yani üçü birlikte bu işi kaç günde bitirirler o zaman? 8 günde bitirirler. Tamam. Güzel bir soru. Klasik bir soru tarzı. Devam edelim. Buse ile Selim bir işi birlikte 10 günde bitiriyor. Tamam. Ben B ve S diyeceğim bu sefer. O zaman şöyle yazabilir miyiz? 1 bölü B 1 bölü S, 1 bölü 10. Tamam. Selim 4 gün, Buse 5 gün çalıştığında, Buse 5 gün çalışıyormuş. Bir günde 1 bölü B'sini yaparsa 5 günde 5 bölü B'sini yapar. Buse için konuşuyorum önce. Selim de 4 gün. Selim bir günde 1 bölü S'sini yaparsa 4 günde 4 bölü S'sini yapar. Çalıştıklarında işin ne kadarı bitiyormuş? 9 bölü 20'si bitiyormuş. Bana diyor ki Buse işin tamamını tek başına kaç günde bitirir? Yani B'yi soruyor. B'yi bulmak için benim iki denklem görüyorsunuz. S'yi yok etmem lazım. Nasıl yani? Üstteki denklemi eksi 4 ile çarparsam alt tarafta 4 bölü S var ya, yukarıda da eksi 4 bölü S olacak. O yüzden S'ler yok olacak. 1 bölü S'ler yani pardon 4 bölü S'ler ne olacak? Yok olacak. Düzenleyelim. Eksi 4 bölü B, eksi 4 bölü S, eksi 4 bölü 10. Aşağıdaki denklemi aynen yazıyorum. 5 bölü B, 4 bölü S, 9 bölü 20. Taraf tarafa topluyorum. Bakın 4 bölü S'ler sıfırladı birbirini. 5 bölü B ile eksi 4 bölü B'yi toplarsanız 1 bölü B yapar. Sırada ne var? 9 bölü 20 ile eksi 4 bölü 10'u toplamak. Daha doğrusu 9 bölü 20'den 4 bölü 10'u çıkarmak. Payda eşitlememiz gerekiyor. Yazıyorum buraya 1 bölü B. Buranın artık paydası biliyorsunuz 20 oldu. 1 kere 9 9. 2 kere 4 8. Yani ne çıktı? 1 bölü B 1 bölü 20'ye eşit. Birler birbirine eşit olduğuna göre pay kısmında paydada da B ile 20 eşit olacak. Demek ki Buse bu işi tek başına kaç günde bitiriyormuş? 20 günde. Bu da klasik bir soru. Bilmemiz gereken bir soru tarzı. Devam edelim. Emre ile Seren bir işi 4 günde, birlikte 4 günde bitiriyorlar. Tamam. 1 bölü Emre, 1 bölü Seren. 4 günde bitiriyorlar. Yazdık. Emre 2 gün, Seren 4 gün çalıştığında işin 2 bölü 3'ü bittiğine göre. Şimdi Emre bir günde 1 bölü E'sini bitirirse 2 günde 2 bölü E'sini bitirir. Seren bir günde 1 bölü S'sini bitirirse 4 günde 4 çarpı 1 bölü S'den 4 bölü S'sini bitirir. İkisi bu şekilde çalıştığında işin ne kadarı bitiyormuş? 2 bölü 3'ü. Bana Emre işin tamamını kaç günde bitirir diyor. Yani E'yi bulacağız biz burada. O zaman yine Serenleri yok edeceğiz. Yani 4 bölü Seren olan kısmı yok etmek için yukarıdaki denklemi eksi 4 ile çarpmam lazım. Yazıyorum. Eksi 4 bölü E, eksi 4 bölü S, eksi 4 bölü 4. Aşağıdaki denklemi aynen yazıyorum.
Taraf tarafı topluyorum. 4 bölü S'ler birbirini sıfırladı. Burası eksi 4 bölü E, 2 bölü E toplarsanız eksi 2 bölü E yapar. Paydalar eşit çünkü. Buraya bakalım. 4, eksi 4 bölü 4 ne demek? Eksi 1 demek. Burası da ne çıktı? 2 bölü 3. Buraya geçiyorum gençler. Paydamız 3 görüyorsunuz. 3 kere eksi 1, eksi 3. 2 ile toplarsanız eksi 3 artı 2'den eksi 1 gelir. İçler dışlar çarpımı yapacağım. Eksi e eksi 6'ya eşit. Her iki tarafı eksi 1'e bölmemiz lazım. Bize çünkü e lazım. Emre bu işi tek başına kaç günde bitiriyormuş? 6 günde. Bu kadar kolay. Devam edelim. Necdet ile Yıldız bir işi birlikte 9 günde bitiriyor. Yazalım. 1 bölü Necdet, 1 bölü Yıldız. 1 bölü 9'a eşit. Necdet 3 gün, Yıldız 6 gün çalıştığında işin 5 bölü 12'si bitiyor. Necdet bir günde 1 bölü n'sini bitirirse 3 günde 3 çarpı 1 bölü n'den 3 bölü n'sini bitirir. Yıldız bir günde 1 bölü y'sini bitirirse 6 gün çalışırsa 6 çarpı 1 bölü y'den 6 bölü y'sini bitirir. Ve bu şekilde çalıştıklarında iş ne kadar bitiyormuş? 5 bölü 12'si. Yıldız'ı soruyor. Yıldız işin tamamını kaç günde bitirir? O zaman biz Necdet'i yok edeceğiz. 3 bölü n olduğu için burayı ne ile çarpacağım üstteki denklemi? Eksi 3 ile çarparsam eksi 3 bölü n yapar ve Necdetler yok olur. Değil mi gençler? Eksi 3 bölü n, eksi 3 bölü y, eksi 3 bölü 9. Aşağıdaki denklemi aynen yazıyorum. Evet. Taraf tarafı topluyoruz yine. Necdetler birbirini sıfırladı. 6 bölü y'den eksi 3 bölü y çık. Yani 6 bölü y ile eksi 3 bölü y'yi toplarsak 3 bölü y yapar. Burası da 5 bölü 12 eksi, şöyle yapalım. Sadeleştirelim burayı. Eksi 1 bölü 3 değil mi? Öyle yazalım. Payda eşitlemem lazım. 12'de eşitlenir paydalar. Yazıyorum. 3 bölü y eşittir 5 bölü 12 eksi 4 bölü 12. Görüyorsunuz ki paydalar eşit. 5'ten 4 çıktı 1. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. Y kere 1 y. 3 kere 12. Demek ki Yıldız bu işi tek başına kaç günde bitiriyormuş? 36 günde bitirir. Evet arkadaşlar, buraya kadar beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Videoma yorum yaparsanız sevinirim. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.